Selam arkadaşlar, bugün kombin yarışması oynuyoruz. Başlıyoruz, kesin ben kazanacağım. Hayır, çok çirkin. Pembeyi sevmem. Modası geçti. Eliyle yaptığı işareti sevmedim. Yok. Uf, olmaz. Yüzünü evde bırakmış. Aa, ne kadar da mükemmel bu olsun. Hah, kazanlar geliyor. Sıralamaya girememişim, insanlar puan vermeyi bilmiyorlar. Uf of, kaçıncı oldum ya, dördüncü bile olamamışım. Ne, sekizinci mi oldum? Haksızlık bu. Neyse, videoyu bitireyim bari. Arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup atmayı unutmayın. 2 için 25 gerekiyor. Neyse, baby.